Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Asr-ı Saadet'ten 365 gün adlı kitaptan devam ediyoruz. 40. günde kaldık. Azim ve sebat. Ayet-i kerime meali. Bismillahirrahmanirrahim. Ve keyyin min nebiyyin qatele ma'ahu ribbiyune kesir fema vehenu lima asabahum fi sebilillah ve ma za'ufu ve mestekanu vallahu yuhibbus sabirin. Nice peygamber vardır ki onunla birlikte birçok Allah erleri savaştılar. Allah yolunda başlarına gelenlerden ötürü gevşemediler, yılmadılar, boyun eğmediler. Allah sabredenleri sever. Ali İmran suresi 146. ayet. Hadis-i şerif ve manası. An Ayşe'te enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem suile eyyül amel ehabbu ilallah kal edvemuhu ve in kal. Hazreti Ayşe radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah katında amellerin en sevimlisi hangisidir diye soruldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem az da olsa devamlı olanıdır buyurdu. Müslim hadisi. Asr-ı Saadet'ten yakın akrabaların uyar emri gereğince gizli davet dönemi bitmiş ve Resulullah İslam'ı açıktan tebliğe başlamıştı. Onun bu davetine müşriklerin ilk tepkisi kendisini yalancılıkla, mecnunlukla suçlamak ve onunla alay etmek olmuştu. Ancak zamanla Resulullah'a tabi olanların sayısı artmaya başlamış ve bu durum müşrikler için tahammül edilemez hale gelmişti. Bütün düzenleri alt üst eden bu dinin fazla yayılmasına engel olmak için Mekkeliler hemen harekete geçmeye karar verdiler. Önce sözünü dinler ümidiyle kendilerinin de sevip saydıkları ve önem verdikleri Hazreti Peygamber amcası Ebu Talip'le görüşüp yeğenine, putlarına ve kendine hakaret etmekten vazgeçmesi ve davet ettiği dinden dönmesi için nasihat etmesini istediler. Hazreti Peygamber'i himayesinde bulunduran Ebu Talip durumu yeğenine anlattı. Bana da kendine de acı, gücümün yetmeyeceği işleri bana yükleme diyerek bu davasından vazgeçmesini istedi. Resulullah amcasının bu isteğine kendisine yardım etmekten vazgeçeceğini düşünmesine rağmen davasına kararlı olduğunu gösteren şu cevabı verdi. Ey amca, Allah'a yemin olsun ki bu davamı terk etmek karşılığında sağ elime güneşi, sol elime ayı koysalar, Allah'ın dinini güçlendirinceye veya bu yolda canımı verinceye kadar asla bundan vazgeçmeyeceğim. Onun bu kararını gören Ebu Talip bildiği yolda devam etmesini ve kendisinin de ona destek olacağını söyleyerek yeğenini teselli etti. İbni Hişam Siret'te. Hissemize düşenler, hak ve batıl mücadelesinde bütün peygamberler kendilerine tabi olanlarla birlikte nice zorluk ve meşakkatlere katlanarak Allah yolunda mücadele vermişlerdir. Allah'a iman edip imanlarında sebat gösterenler başlarına gelenler yüzünden gevşememiş, yılmamış ve batıla boyun eğmemişlerdir. İnsan gücü nispetle hakkı ayakta tutmalı, Allah'a kulluk etmeli, az da olsa yaptığı işe ibadeti devam etmeli, bunda azim ve sebat göstermelidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem davasından vazgeçmesini isteyenlere dünyanın bütün menfaatlerini elini tersiyle iterek cevap vermiş ve böylece hak uğrunda mücadele en güzel örneğini ortaya koymuştur. Toplumdaki yanlış uygulamalar kaldırılırken taviz verilmeksizin kararlı olunması gerekir.